Efendim parçalarımızı sırasıyla hatırlatıyorum. Hangisi gitsin? Çam sakızı diyenler, Küba diyenler, Sultanahmet diyenler, Adliye diyenler, çam sakızı gitmiştir. Sıralamamız Küba, Sultanahmet, Adliye. 5, 4, 3, 2, 1.
Castro'nun hastanedeki odası. Efendim nasıl oldunuz?
Sen kimsin?
Ya ben Türkiye'den geldim de dedim ki seni görmeden işe başlamayayım.
Bağırma, hastayım, sağır değilim.
Şimdi izin var mı? Araştırma yapacağım, izin var mı?
Araştırmanı yapmana devam et. Benim çok fazla vaktim kalmadı, ver elini.
Ya bir de sen yetkileri kime devrettin? Orada hala bir açıklık yok.
Yetkileri kime devrettiğim henüz gizli. Ama
Ama Fidel. Kurban olun Fidel.
tamam, geçti.
Aman abi ölme.
Gaz sıkıştı. Ama
Şerefsiz Amerika. Keserse gazı sıkışır tabii.
her şeyi anlatacağım sana, getir kulağını.
Allah'a mı? Ulan dünya.
Hemşireyi çağır.
Hemşire! Hemşire!
Aa, ne yaptınız? Ne yaptınız? Allah'ım, Allah'ım inanamıyorum ya. Küba'nın fedai iftiharını öldürdünüz.
Ya ne öldürmesi diri? Hemşire! Bunu bir izah et ya.
Şu anda aldığım bilgiye göre Küba'ya Sultan Ahmet geliyormuş.
Onlar Viyana'ya geçmiş mi?
Ve aldığım bilgilere göre Sultan Ahmet kayıp kızın peşindeymiş.
Koskoca padişah.
Gemi yolculuğu iyi oldu değil mi?
Devletlüm. Tabii ki iyi oldu.
Bakın ben bir kitap buldum. Orada diyor ki biz bu ekonomik yollar, baharat ve ipek yolunu bırakıp da işte Ümit Boğazı'ndan geçince falan ayvayı yiyormuş. Bu böyle olmaz.
Padişahım siz.
Dinle. Bizim bir an önce işte bu dünyanın yuvarlaklığını falan keşfetmemiz lazım. Yoksa biz olacak, başkası olacak. O yüzden bu Atlas Okyanusu'ndan ki henüz adı öyle konmadı. İsmi olacak bak sözüme güven. İşte bastırıp gidip ilk karşımıza çıkan adayı ele geçireceğiz.
Padişahım, büyük vizyonunuz var.
Efendim.
Padişahım, ada çıktı.
Ama
Ya dedim ben.
ada.
Hemen askerler salına, demir atıla, kayıklara binile, o ada ele geçirile.
Padişahım ne gerek var ya, arada gidiyoruz işte ya.
Artık verdim fermanı, hadi çabuk.
Emredersin devletlü. O Merzifonlu'dan da haber var mı ya? Ne oldu? Dayanmış mı kapıya?
Nasıl kaçırırsınız iki tane adamı ya? Koskoca hapiste bir hafta tutamadınız iki tane adamı. Ne diyeceğiz şimdi devlet büyüklerine? Bu olayın altında gizli şeyler var. Senin haberin yok tabii.
Hakim Bey.
Söyle.
Bir cezaevi müdürü olarak bana çok yüklenmiyor musunuz?
Ben hakimim ama.
Nasıl?
Hakimsin ama hakimliğini bil.
Aklımdan neler geçiyor bir bilsen. Galiba senin düşündüklerini düşünüyorum ama burada dile getirmeyeceğim.
Neler geçiyor?
Nasıl kaçırdıysam öyle geri getirmesini de bilirim. Kaçtıkları gibi dönerler.
Efendim son üç parçamız hangisi gitsin? Küba diyenler, Sultanahmet diyenler, Adliye diyenler. Evet, Adliye gitti. Son iki parçayı birleştirip oyunumuzun finalini oynayacaklar. Küba ve Sultanahmet'i birleştirecekler. Hep beraber sayıyoruz. 5,
Fide. Ya Fide dur ya, 2 dakika ya hemen. Ben gidiyorum. Ya dur buradayım daha da otele gidiyorum ya.
Holmes, Holmes. Kulağıma bağırma.
Affedersin. Ben yine geleceğim, geleceğim. Var mı bir emrin?
Canının sağlığı.
Neye baktın Mr. Holmes?
Ya sana baktım, kime bakacağım ya?
Ben de anladım hemen geldim ama hemen azarlıyorsun sen de beni ya.
Ya zaten bu görevi bana başıma bela ettin ya sen.
Abi ne bileyim.
Ya bula bula beni mi buldun abi? O kadar adam var, geldin beni buldun ya.
Ya sen de 2 ay oldu bir kızı bulamadın ya.
Kara kutu gibi konuşuyorsun ya.
Kayıp kız.
Ya kaldırın şunu ya zaten. Otelin odasına da koydunuz ya.
O değil de.
Abi tepki versene abi.
Ya Mr. Holmes sen de bana çok yükleniyorsun bu aralar. Vallahi bırakıp gideceğim ya.
Ya gitme, işi yokuşa sürme.
Ha şöyle. Al işte.
Benimki mi seninki mi?
Benimki galiba. Alo?
Nerede benim kızım ha? Nerede benim kızım? Bu arada sahideyim.
The person you called cannot be reached at the moment.
Valide Hanım. Valide Hanım. Siz de...
Padişahın hanımı da gemide.
Gemideyiz hala. Valide Hanım. Bu kızı mı aldık biz? Yağma olarak.
Evet. Hoş bir kız Sultanahmet.
Ya gene sizin fikirlerinize uyduk. Bir iyi bir yere varamayacağız bugün.
Anneyi dinleyeceksin dedim sana.
Tamam da yani ne yapacağız bir tane kızcağızla? Küba'dan puro alsaydık, komünizmi alsaydık, öğrenseydik, çağın önüne ilerlerdik.
Bu kızın zeki oldu. Bu kızın da ilginç fikirleri var.
Efendim?
Sherlock. Ha pardon. Mr. Holmes.
Efendim?
Beyazıt gelmiş. Ne Beyazıt ya? Neydi? Ahmet gelmiş, Sultan Ahmet. Limana gidip karşılayalım bence. Bizim neden burada olduğumuzu anlamasın. <laughs>
Bir dakika. Sultanahmet mi gelmiş?
Evet evet.
Yazıyor, yazıyor. Sultanahmet'in geldiği yazıyor. Büyük buluşma çok yakında yazıyor. Bakalım ne olacak.
Bakalım ne olacak Sherlock?
Küba'nın sesi kaçtı.
Liman.
Aman canım aman, yeni dünyada böyle adetlere yer yok. Bak ben yeni bir şey öğrendim böyle. Tokalaşmak diyor ona.
Basın mensupları geldi mi?
Geldiler geldiler, hepsi şuradalar.
Basın da çok iyi bir kuruluş, tebrik ederim.
O kadar da labali değil. Abartmayın lan, nerede benim?
Akşam Merzifonlu yok mu?
Çok yaşa.
Yazıyor, yazıyor. Taraflar arasında anlaşma olabilir. Küba Osmanlı'ya katılabilir. Bu arada Hellin proları 30 kupona Küba'nın sesi göster.
Bir de hemen şey yapma, sıkışmasın kalbinde, ben geldim de.
Holmes!
Efendim?
Kulağıma bağırma. Ne oldu, hallettin mi?
Biliyorsun ben Birleşmiş Milletler'in arabulucusuyum.
Holmes.
Sultanahmet geldi. Tepki vermedin.
Ey Fidel! Fidel devletlu!
Holmes. Dalmışım be dedim.
Bu karşılaşma gerçekleşti.
Ya zaten dememe gerek yok, geldi.
Merhaba Fidel Castro. O sen misin? Ölüm döşeğinde yetiştim ancak. Öyle oldu, ne yapalım?
Holmes.
Efendim?
Beni kaldır.
Holmes onu kaldırır. Sen hangi romandan nasıl fırladın bu hikayeye be Sherlock Holmes?
Akşam.